Yaşamları boyunca önce anne ve babalarımıza, sonra da biz torunlarına derin bir sevgiyle bağlanmış ve bizler için hiçbir fedakarlıktan kaçınmamış büyük anne ve büyük babalarımızla birlikte olmaktan,
Bu özel günü sizlerle yaşayacak olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Şimdi sizleri okul koromuzun sizler için hazırladığı sürpriz şarkıyla baş başa bırakıyoruz.
Babaannem dedemi ilk gördüğü gün tam yüreğinden vurulmuş. Dedem şöyle bir çapkınca bakıp hafifçe bıyığını burmuş. O zamanın erkeği pek bir ağırmış, kızları ise pek bir hoşmuş. 40 yıl, bir yastıkta tam 40 yıl. Anlat babaanne ölümsüz aşkını, bir yastıkta tam 40 yıl. 40 yıl, 40 yıl, 40 yıl. Ufacık bir yuva, nohut oda bakla sofa, ama sapasağlam ayakta. Çeyiz dedikleri yorgan yastık, iki sandık iki de bohça. Gözleri hala dolu dolu oluyor dedemin adını andıkça. 40 yıl, bir yastıkta tam 40 yıl. Anlat babaanne ölümsüz aşkını, bir yastıkta tam 40 yıl. Süper babaanne, seni çok seviyoruz. O büyük aşkları inan biz de yaşıyoruz. Bugünkü genç kızlar yarının anneleri dersin. İnan gençleri anlayan bir tek sensin. Tü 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 maşallah, nazar değmez inşallah. Süper babaanne, seni çok seviyoruz. O büyük aşkları inan biz de yaşıyoruz. Zaman değişir ama aşklar değişir mi? Yıllar sonra biz de böyle diyeceğiz değil mi? Tü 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 maşallah, nazar değmez inşallah. Babaanneme göre zamane kızları pek bir hoş ama pek bir zormuş. Hele Beyleri dede gibi olmasa da her şeyi zor beyleri olmuş. Beyleri zor bey, kızları zor kız, gençlerin işi pek bir zormuş. 40 yıl, bir yastıkta tam 40 yıl. Anlat babaanne ölümsüz aşkını, bir yastıkta tam 40 yıl. 40 yıl, 40 yıl, 40 yıl. Dişi kuş yuvasını severek kuracak ki bu iş tamamına ersin. Erkek kanadını şöyle bir açacak ki bu iş tamamına ersin. Beyleri zorsa da kızları zorsa da bu iş tamamına ersin. 40 yıl, bir yastıkta tam 40 yıl. Anlat babaanne ölümsüz aşkını, bir yastıkta tam 40 yıl. Süper babaanne, seni çok seviyoruz. O büyük aşkları inan biz de yaşıyoruz. Bugünkü genç kızlar yarının anneleri dersin. İnan gençleri anlayan bir tek sensin. Tü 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 maşallah, nazar değmez inşallah. Süper babaanne, seni çok seviyoruz. O büyük aşkları inan biz de yaşıyoruz. Zaman değişir ama aşklar değişir mi? Yıllar sonra biz de böyle diyeceğiz değil mi? Tü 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 maşallah, nazar değmez inşallah.
Öğrencilerim, değerli velilerimiz, sevgili anneler, babalar, büyük anneler, büyük babalar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öğrencilerim adına sizi salonda görmekten ve bu kadar yüksek bir katılımla görmekten çok mutlu olduğumu belirterek başlamak istiyorum. Yaşamın her alanında saygı ve sevginin vazgeçilmez olduğunun ve bunu büyüklerimize karşı eksiksiz şekilde göstermemiz gerektiğinin bilincinde olan bir okul olarak siz değerli büyüklerimizi aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz. Sizler torunlarınızın hayatında çok büyük yere sahip olup hayat tecrübeleriyle onlara yol gösterip doğdukları ilk andan itibaren bugüne kadar yanlarında oldunuz ve olmaya devam edeceksiniz. Yeri geldi onlara hikayeler, masallar anlatıp öğütler verdiniz. Yeri geldi onlarla oyunlar oynadınız. Bitmek bilmeyen enerjilerine karşılık vermekten büyük mutluluk duydunuz. Bu sizin en büyük tutkunuz oldu. Sizden aldıkları hediye ve harçlıklar kadar onları sevindiren başka bir şey var mıdır acaba hayatlarında?
Elbette yaptıklarınızın hakkını ödemek mümkün değil. Ama doğdukları ilk andan beri yanlarında olduğunuz torunlarınız bugün sizleri burada görmenin mutluluğunu tadarken hazırladıkları etkinliklerle sizlere muhteşem dakikalar yaşatmayı amaçlıyorlar. Ben de onların adına böylesine anlamlı bir etkinlikte bizleri kırmayıp onurlandırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.